Vardı, Roma tapınağı vardı. Bu tapınakta tanrıça veya tanrıların heykelleri vardı. Bu tapınağa insan geliyorlardı ve içeride ayin yapıyorlardı. Tapınağın batı cephesindeki böyle parça parça büyük sütunlar vardı arkadaşlar. Şu görmüş olduğumuz sütun, bu bir tane örnek bu. Ama bunun gibi düşünün ki sekiz on tane sütun gittiğini falan düşünün böyle peş peşe peş peşe. Bu e, zemin sütun taşının üzerine birkaç metre yüksekliğinde kocaman sütun yani yukarı yükseliyor. Onun bağlantı olduğu bir çatı var. Çatının iç kısmında odalar var ve tapınan yerler var. Yıllar önceydi, Flavyapolis paralarından bir örnek buldum. O para üzerinde imparatorun portresi vardı ve bir Artemis tapınağı vardı. Yani demek oluyor ki eski burada bir tapınak var, adı Artemis Tapınağı, ana tanrıça. Bir kadın heykeli var ve herkes o kadın heykelinin önünde onu tanrıça biliyor, yani kutsal biliyor ve ona dua okuyorlar ve burada dini törenler yapıyorlar. İşte bu, o bahsettiğim tapınağın ayakta kalan sütunların dayandığı son parça bu arkadaşlar.